Selamun aleyküm kıymetli balık ve yükselen balık kardeşlerim. 29 Eylül 5 Ekim haftalık burç yorumumuza hoş geldiniz canlarım. Öncelikle kanalıma abone olup beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemek istedim sizlere. Ve aynı zamanda yorum bölümünün yanında hype tuşu da var. Yani hype'a basabilirsiniz orada. Hype'leyebilirsiniz. Öyle bir şey de çıkmış. Birkaç videoyu galiba 3 tane videoyu hype'leyebiliyorsunuz her hafta. O hype seçeneğini benim videolarımda da kullanırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim canım kardeşlerim. Evet, haftamıza her zamanki gibi önce bir duayla başlamak istiyorum. Sizler için hazırladığım canım balık ve yükselen balık burçlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bize gönül ferahlığı, kalp huzuru ve mutluluk nasip eyle. Sevdiklerimizi sağlıkla koru. Çocuklarımızın yolunu aydınlat. Kalplerimize sevgi, soframıza bereket, işlerimize kolaylık ver. Bizi korkularımızla değil, umutlarımızla sınavdan geçir. Amin, amin, amin. Canım kardeşlerim. Evet, sezgiler, merhamet, derin ruh hali, derin ruh dünyası, empati, anlama, ortamın enerjisini bir sünger gibi çekme. İyi insanları hemen gözünden anlama, anında. Kötü insanları, karanlık ruhları hemen hissetme. Bunların hepsi sizde var. Balıklar hissediyor kardeşlerim. Balıklar ve yükselen balıklar hissediyorlar. Seslerini çıkartıyorlar mı? Hayır. Uyumlu oluyorlar, ortamı biliyorlar. Herkese ne olduğunu onlar çok iyi biliyor balıklar. Çok iyi biliyorlar. Bu hafta gökyüzü zaten sizleri de böyle biraz iş dünyası üzerinden biraz sınavlar veriyor. Eski arkadaşlar, geçmişte kalan, yarım kalan duygular yeniden karşınıza çıkabilir. Varsın çıksın. Balıkları o kadar güçlüler ki öyle düşündüğünüz gibi hani ağlarlar, üzülürler, öyle bir şey yok. Balıklar çok güçlüler. Çünkü onlar ne duygusal şeylerden geçmişlerdir, ne sınavlar vermişlerdir ve sezgileri de çok kuvvetli. Zaten gelmekte olanı da hissederler ama hissetmiyormuş gibi gösterirler. O ayrı. Şimdi balık kardeşlerim, pazartesi 29 Eylül'den başlıyoruz. Ay Oğlak Burcu'nda. Sosyal çevreniz, arkadaş gruplarınız gündemde. Bir arkadaşınızla ciddi konuşma yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki insanlara daha fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz artık. Çünkü balık böyle ailesine dalar, arkadaşlarını bir süre böyle unutabilir. Onlara daha çok zaman ayırmak isteyebilirsiniz. İlişkilerde böyle birazcık çevrenizdeki insanlara, yani sevdiklerinize birazcık mesafeli görünebilirsiniz. Ona dikkat edin sadece. Pazartesi günü özellikle ve salı günü de ay hala Oğlak Burcu'nda, biraz daha dostluklarda sorumluluk almak isteyeceksiniz. Artık hani çok geri plana attığınız dostluklara daha fazla önem göstermek, arkadaşlara birazcık daha zaman ayırayım diyen bir balık, yükselen balık var. Şimdi iş çevresinde de ciddiyet ön planda. Yani ciddi bir şekilde sorumluluk almak isteyerek hayatı değil, haftaya başlayan balık ve yükselen balıkları görüyorum canım kardeşlerim. Size tavsiyem, daha haftanın başında sizin enerjinizi aşağı düşürecek, yoran insanlar varsa uzaklaşın. Uzaklaşamıyorsanız mesafe koymaya çalışın. Mesafe koyamıyorsanız küçük küçük aralar verin. Arada şöyle bir şeye gidip bir detoks yapın şu enerjiden. Bir mutfağa gidin, bir detoks yapın. Bir işte iş yerinde gidin, bir yüzünüzü yıkayın, bir detoks yapın. Yani şu biliyorum sizin negatif enerjisi olan, enerjisi düşük insanlarda çok çabuk etkileniyorsunuz. Hemen başınız ağrıyor, kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Bazen de kaçamıyoruz işte böyle insanlarla aynı ortamda çalışınca filan yani ya da ailevi durumlardan dolayı aynı alanda bulununca. O yüzden mümkün olduğunca mesafenizi korumaya çalışın ilk iki gün özellikle. Şimdi çarşamba günü 1 Ekim'de Merkür Jüpiter karesi var canlarım. Şimdi iletişimde birazcık yanlış anlaşılma riski var. Yakın çevrede kardeşlerle, iş arkadaşlarıyla abartılı sözler gündeme gelebilir. Hemen duyduklarınızı hemen inanmayın. Siz her şeyi böyle kağıtlı, imzalı kanıtını görün. Birisi bir şey mi söyledi işte? Hayır, hemen inanmayın canlarım. Bir onu bir kendi gözünüze görün, birkaç kaynaktan teyit edin. Tamam mı? Yani böyle her şeyin abartıldığı bir gün olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Söylediğimiz sözlere dikkat edelim. Bizi de yanlış anlayabilirler. Perşembe günü yine Merkür Jüpiter karesi hala etkisi devam ediyor. Fazla vaatlere, yani işte size verilen vaatlere fazla kanmayın. Dikkat edin. Vaatler somut tarihler, somut şeyleri gösteriyorsa tamam, ama eğer işte senin maaşına yakın bir zamanda zam yapacağım ama ne zaman, hani ay yok, ne kadar zam yok, anladınız mı? Sadece böyle somut şeyler sizi böyle şey olsun, çünkü abartma da var. Hani sizi işte tutmak için hala böyle birazcık hani motive etmek için abartı bir şeyler vaatler verilebilir. Dikkat edelim canım, hayal kırıklığına uğramamak için. Ama siz zaten gerçekten hissedersiniz. Hani siz hissedersiniz ama bazen kendimizi kandırdığımız zamanlarda olabiliyor tabii. Şimdi karar alırken çok sakin olalım, sabırlı olalım. Çok ciddi kararlar almadan önce eğer bir sözleşme, imza falan durumları varsa mutlaka mutlaka sakin bir şekilde durun canlarım. Yeniden okumak isteyin, eve alıp okumak isteyin, acele etmeyin, aceleye getirmeyin hiçbir şeyi. Yavaş hareket edelim. Özellikle Perşembe günü. Yani imza atmaktır, işte sözleşmedir filan falan böyle şeyler dikkat edelim çok, tamam mı canım? İmza atmadan. Uzun düşünelim, gerekirse danışalım uzmanlarına. Şimdi Cuma günü 3 Ekim'de Merkür-Kiron karşıtlığımız var. Maddi konularda şimdi senin değerinin görülmediğini için geçmişten bazı yaraların var. Yani çalıştığın yerde yeterince maaş almadığını düşünüyor olabilirsin. Eğer çalışmıyorsan evde yaptıklarının değerinin görünmediğini, ev hanımıysan ya da evde çalışan bir beyefendiysen, evde kalıyorsan, çalışmıyorsan yaptıklarının değerini görülmediği ya da her ikisinde de hem işte hem özel hayatında yapıyorum, ediyorum, evi düzenliyorum, temizliyorum, her şeyi yapıyorum, çocuklarla ilgileniyorum, evin faturaları ile ilgileniyorum ama bu yaptıklarım sanki hiç yokmuş gibi. Diğer gün yeniden başlıyorum her şeye ve hiç değerim bilinmiyor, değerim görünmüyor. Evde böyle düşünüyorsan ya da iş yerinde benim yaptığım işin değeri bu değil yani daha fazla maaşım artması lazım, haklarım artması lazım. Lütfen bunu ben emeğinizin karşı alamadığınızı düşünebilirsiniz. Bu karşıtlık böyle bir hisleri arttırır. Bu sizi lütfen üzmesin. Kendi değerinizi siz bilirsiniz. Değerinizi siz koyacaksınız. Bundan sonra da ona göre işi de ona göre bakacaksınız inşallah. Hayatınızda da insanlara da artık bunları tek tek öğreteceksiniz. Ben bunu yapıyorum ama bunu sen garanti gibi alma yani bu yaptığımı, bu yaptıklarımı ben yapmak istediğim için yapıyorum. Ya da iş yerinde de sadece işinizin çerçevesinde işleri yapın canım kardeşlerim. Çünkü biliyorsunuz madalya takmıyorlar, taç da vermiyorlar. Değer göremiyorsanız artık hani zararın neresinden dönülürse kârdır. Sadece işiniz, yapmanız gereken işi yapıp yapmanız gereken saatte çıkıp bitti artık yani yapacak bir şey yok. Böyle bir farkındalığa girecek Cuma günü.
Kıymetli balık ve yükselen balık kardeşlerim. Cumartesi günü 4 Ekim'de Venüs Güney Ay düğümü kavuşumumuz var. Şimdi bu özellikle sizlerin hedefler, toplumsal alandaki durumlarınız, bu konularla ilgili eski bir iş gündeme gelebilir, yarım kalmış bir hedef, geçmişte bıraktığınız bir plan, bir iş projesi hepsi gündeme gelebilir. Sizi ileriye taşıyanları alın, geride tutanları bırakın lütfen. Geçmişten gelen sevgililer de eski flörtünüz, eski sevgiliniz, eski eşiniz hayatınıza girmeye çalışabilir. Bizimkisi neden bitti? Yeniden işte mail atar, mesaj atar, aramaya çalışır, karşınıza çıkmaya çalışır. Tabii ki siz karar verirsiniz. Yeniden hayatınıza almak istiyor musunuz, almak istemiyor musunuz? Ama hep düşünün, sizi ileriye taşıyanı alın, geride tutanı bırakın. Eğer o eskisi ileriye getiriyorsa tabii ki yeniden şans verebilirsiniz ve size iyi geliyorsa, enerjinize iyi geliyorsa. Ama sizi ileriye taşımıyorsa, geride tutuyorsa lütfen tekrar düşünün canım kardeşlerim. Hafta sonu sakin geçecek. Rabbimin izniyle güzel, sessiz ama güçlü bir hafta sonu olacak. Manevi dünyanızda tam istediğiniz şey, maneviyatın yüksek olduğu bir hafta sonu olacak. Dualar, işte dinlenmeler, evde belki çok fazla hani evde zaman geçirip vücudunuzu, ruhunuzu dinlendirme, enerjinizi depolama gibi aktiviteler olacak canlarım. Şimdi bu haftayı küçük bir özetleyelim. Sosyal çevrenizde bazı sınavlar olabilir. İşte iş hayatınızdan değerinizi görmüyorsunuz diye hissedebilirsiniz. Özel hayatınızda da eski iş, eski sevgili yeniden karşınıza çıkabilir. Eski hedefler yeniden gündeme gelebilir. Maddi konularda eski durumlar yine aklınıza gelebilir ama canım kardeşim, şimdi bunu güzel bir hafta. Tabii ki zor açılar var, zor durumlar var gökyüzünde. Ama senin en güçlü özelliğin sezgilerin ve merhametin tabii ki. Sen sezgilerini, sesini dinlediğinde zaten doğru yolu bulacaksın. Yani ben sana bir yol gösteriyorum ama senin sezgileri en büyük yol. Rabbimin sana hediye ettiği o sezgileri lütfen kullan. İç sesini dinle. Bu hafta sezgilerin ve ruh gücünle her şeyin üstesinden Rabbimin izniyle geleceksin. Bol bol dua edin canım kardeşim. Sıkıldığınız, yorulduğunuz zamanlarda Rabbim bana güç vermeye devam et diye dua edin canlarım. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve hype butonu kullanırsanız beni de çok mutlu etmiş ve motive etmiş olursunuz canlarım. YouTube'da görünürlüğümü de arttırırsınız. Bazı kardeşlerim yorumlarda soruyor özellikle. Ben astrolojik bakım yapıyor muyum? Özel bakım yapıyor muyum kişisel? Şu anda öyle bir planım yok canlarım. Ama Rabbim imkan verirse ileride 50.000 aboneyim üstünde abonem olursa böyle şeyler belki planlayabilirim. Ama şu anda böyle bir planım yok canım benim. Eğer olursa sizlere bildireceğim zaten buradan. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Hoşça kalın.